Şu gördüğün hikaye kitabı aslında bir insan tarafından yazılmadı ama kapağında sen, ailen ya da hayali bir ejderhan olabilir. Hem de bunu yapmak sadece bir dakika sürüyor. Seride yetmiş üçüncü günde annelerimizin bizi uyutmak için anlattığı hikayeler vardı ya. İşte o hikayeleri artık yapay zeka bize anlatabiliyor. Hatta bunu hikaye kitabına çevirebiliyor, hem de tamamen ücretsiz. Hazırsan hadi yapalım. Açıklamada verdiğim siteye git. Yani Gemini'ye. Sol menüden Explore Gems kısmına tıkla. Storybook kısmını bul ve sonra promptunu yaz. Mesela Pofuduk Ejderhanın çilek ormanını tatlı bir felaketten kurtarırken hem cesaretini hem de ateşini nasıl kontrol edeceğini öğrendiği bir hikaye yazdırıyorum. Gerçek bir kişisel dokunuş için promptla beraber kendi dosyalarını, yani görsellerini ya da çizimlerini de referans olarak yükleyebilirsin. Daha sonrasında Enter'a bas ve birkaç saniye içerisinde sana özel çizimlerle dolu on sayfalık bir hikaye kitabı hazır. Üstelik sonuçlar hem komik hem de görsel olarak şahane. Bu ejderhanın bakışları biraz bana benzemiş gibi. Hikaye kitabını sesli hale getirmeden önce bu videoyu hikaye anlatmayı seven bir arkadaşına gönder. Hikayeyi beğenmediysen üzülme. Chat kısmına daha komik yap de ya da ejderhayı pembe yap de ya da claymation şeklinde yap. Gemini anında tamamen yeni bir versiyon üretiyor. Beğendiysen P D F olarak kaydet, ister linkle bir arkadaşına gönder, hatta istersen yazdırıp kitap rafına bile koyabilirsin. Hadi şimdi sıra sende. Hangi hikayeyi yazacağını yorumlarda paylaş. En komiğini birlikte seçelim.